yirmi beş Eylül ve bir Ekim tarihleri arasında itfaiyecilik haftası olduğundan dolayı e, itfaiye teşkilatlarımızın yapmış olduğu işlerle ilgili e, çocuklara aktarılması adına okullarımızı ziyaret ediyoruz veya okullarımıza davet ediliyoruz veya okullarımız bizleri hizmet binamızda ziyaret ediyorlar. E, bunun akabinde çocuklara biz gerekli e, tanıtımlarımızı yapıyoruz, işlerimizi anlatıyoruz. Aslında bu şekilde de itfaiyenin yoğunluğunun ortaya çıktığı aşikar oluyor. E, İtfaiye olarak da biz okul yönetimlerimize, öğretmenlerimize, velilerimize e, çok teşekkür ediyoruz. Bizleri hatırladıkları için bu önemli günlerde e, çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Okulumuza itfaiye e, haftası münasebetiyle gelip öğrencilerimize gerekli bilgilendirmeleri yapan, eğitimleri veren değerli itfaiye ekibine teşekkür ediyoruz.
Söndürüyor.
Evet, yangını söylemiştik. Bunun haricinde
Onları kurtarmak için.
hayvanları kurtarıyor. Evet, çok güzel.
İtfaiye yangınları söndürüyor.
Yangınları söndürüyor. Başka kim var?
Burun büyüklüğü, taşlar.
Ha.
El sallayın.
Ha, tamam.
Tamam.